He pushed me too, also with like Abdullah, with Apo Abi, I promised him also 2 goals. So I knew I was, yeah.
Evet, teşekkür ederim öncelikle. Tabii onunla da konuşmuştuk. Okan Hoca'yla da konuştuk. O da bana çok destek oldu. Apo abi de aynı şekilde, ona da gol sözü verdim ben. İyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. Takımımız için de taraftarımız için de gerçekten çok mutluyum. İyi bir oyun oynayarak kazandığımız için mutluyum şu anda. İki asist de mutlu etti. Tabii ki de İlkay'ınki de Gabi'ninki de, ikisi de çok iyi biliyordu tam olarak ne yapmak istediğimi. Şampiyonlar Ligi maçı için de çok önemli bir maç tabii ki de. Taraftarımızın desteği gerçekten çok kıymetli bizim için. Çok müteşekkiriz bunun için. Liverpool maçında da gerçekten onların desteğiyle çok daha iyi bir iş çıkarmıştık. Taraftarımızla birlikte 3 puanı kazanmak ve Şampiyonlar Ligi'nde tekrardan bir galibiyet almak istiyoruz. Çok iyi adapte olduğumu düşünüyorum. Çok mutluyum bu şehirde, burada vakit geçirmekten. Kulüpte de harika iş çıkarıyorlar. Gerçekten sürekli destek oluyorlar bize, ilgi gösteriyorlar. Çok iyi bir grubun parçası olduğum için de çok mutluyum, çok şanslı hissediyorum. Tabii ki de hedefim oyuna katkı sağlamak, gollerimle olsun, asistlerimle olsun. Ben bir takım oyuncusuyum baktığınız zaman. Maçın sonunda eğer biz galip geliyorsak, iyi bir maç çıkardıysak eğer, en önemlisi bu bizim için. Kim atarsa atsın golleri, her zaman galibiyet için oynuyoruz takımca.